O zaman da iş değişecek. Kaput boyanacak, bagaj boyanacak.
Yani şuradan yok abi, şuradan itibaren.
Ama kaput komple vardı değil mi?
Yok. Ee, Kaliforniya Kaliforniya tipi var ya abi, şuradan aşağısı ayrı renk.
Dur bende var.
Bu araba birazcık farklı bir araba yapacağız.
Hı.
Ee, pop-up açılacak. İçindeki mobilyası değişecek. Bir şeyler olacak ve birazcık klasik bir arabayı dönüştürmüş olacağız. Ve bu bir hikaye. Güzel bir hikaye. Arabanın yapımı aşamasını böyle hızlı bir şekilde göstereceğiz ve böyle bir kere de bir hamlede yapacağız.
Anladım.
Ondan sonrası çok farklı, onu başka zaman anlatacağım.
Başka.
Baş...
Beyaz mı oluyor abi?
Beyaz abi. Tamam. Biz beyaz gidelim.
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Sonrasına bakarız. Ben genel göçüklerini yapacağım zaten. Burayı da aynı şekilde ben kaportasını yapıyorum. Buraya kadar boyuyorsun.
Tamam abi.
Sen bize fiyat çalış. Zaman çalış.
Tamam.
Ben sabah alsam e, akşamını bitireceğim. Sen de ertesi sabah alacaksın.
Evet. Ben de üç dört gün sürer.
Artık sonra Burak'la. üç dört gün sürer değil mi? O sürer çünkü baş.
Peki normal kendi rengine yaparsak ne olur?
O daha kolay.
Ama renk yaparsak ne olur?
Kendi. O zaman var ya.
Bana abi iki fiyatlı.
Şimdi şunu karar vermemiz lazım abi. İstediğimiz gibi o renkte mi yapacağız belden aşağı, yoksa bu şekilde beyazla devam mı edeceğiz? Anlatabildim mi?
Erkut abi orada para para konusu işte. Ben orada para neye geliyorsa ben ona göre hareket edeceğim.
Evet. Anladım. Tamam, ben sana o zaman bir elimden geldiğince yapacağımı yapayım abi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ona göre konuşalım.
Tamam.
Okey dersen de. Zaman süreci zaten sen yanımızdasın devamlı.
Ona göre. Tamam.
Komple dönüyoruz. Bagaj dahil. Onun fiyatını da hemen boğulmayalım seni.
Onun fiyatını da ben şey Tamam.
Gel oturalım hemen çalış.
Tamam.
<laughs> Herkese merhaba. Çok hızlı bir giriş yaptık videoya. Hakan abi çok hızlı. Vallahi o kadar hızlı ki bir anda sekiz işi bir anda yapıyor. Yani ben yetişemiyorum adama. Allah helal olsun. Şimdi baktık. Erkut abi de boya konusuna baktı. Fiyatta anlaşacağız Allah'ın izniyle. Çok iyi, güzel rakamlar söylediler bana. Hmm, ama benim para ayarlamam lazım. Hem göçebe var hem bu. Bakalım şimdi ne yapacağım. Ona bir plan program çizmem gerekiyor. Şu arabayı bir çekeyim de. Mert Hırdavat'a geldim.
Şimdi sayıyorum abi. Sentil depo sökme aparatı şu mu? Yağdanlık sökme.
Adam ne çalışıyor ya. Allah, esnaf fena çalışıyor. Helal olsun. Burada her şey var. Mert Hırdavat Otosanayi'de, Maslak Otosanayi'de. Birazcık daha farklı bir yer. Yani fazla ürün var ya. Burada bir tane <clears throat> Doblo vardı ya, bozuk, buruk. Onu aldılar götürdüler şimdi. <clears throat> Şuraları bir toparlayacağım, <clears throat> temizleyeceğim. Arabayı bu tarafa kaydıracağım.
Aküler büyük para biliyorsun. Hemen gider. iki yüz amperler nereden baksan bunlar. Bunlar bir de iyi takıyor. İki buçuktan aşağı değildir bunun tanesi.
İki buçuk mu?
Tek kaldırma ya.
Ondan sonra fıtığın çıkacak.
Hüseyin Bey ne haber ya?
İyi abi. Sen nasılsın?
Hamdolsun.
Onu da çevir yine <laughs> alsın böyle.
İstersen çalıştıralım bunları, alalım içeri.
Hı?
Alalım bunları içeri.
Çalarlar amına koduklarım ya esasdan. Gider aküler ondan sonra. Herifin aynalarını söktüler diyorum burada dört beş gün önce ya. Aynanın camlarını almış çocukları. İç, içleri yok mu?
He.
Soketli. Demek ki sipariş üzerine çalışıyordu B M W.
Dağıl.
Şey station araba B M W'nin.
Buradaki B M W'nin station.
Tabii. He. Daha dört beş gün önce aynalarını söktüler aldı.
Kimin kimin ara, ara,
Aynaların dış kabuğu var, içi yok. İçini boşaltmış. Böyle şerefsizler ya.
daha arabayı buraya vermezler onu.
Şimdi, şimdi parçalar bulunmuyor ya.
İki kırık git abi.
Bu tarafa niye alıyorsunuz arabayı?
Şurası darlandı ya çok şey biraz arabayı aldı burada.
Hmm.
Tek marşı aldı. Demek ki akü yokmuş. Gaz pedalı yok ki. Çubuğa basıyorum.
Gel biraz, gel bana doğru, gel bana doğru kaldırma, gel.
Sıfır yanaşmayacağım.
He?
Arada bir metre açık olacak.
Tamam gel oğlum gel.
O zaman iyi böyle.
E tamam o zaman tabii.
Biraz daha gel ya.
Nereye?
Böyle biraz daha gel.
Araba yamuk duruyor mu?
Yok yok.
Yeter mi bu kadar?
Yeter baba.
Tamam.
Babamın mutfak dolaplarından kurtuluyoruz. Ha Asım abi?
Evet doğru.
Yok yok, şeyin üzerine koyacağız ya. Vallahi sağ ol. Bunu da şu dolabın içine koy. Şunu koysaydık bak şunu. Evet biraz.
Elhamdülillah. Ee, dün babamın o mutfak dolabını taktık. Ama tam sekiz saat sürdü. Yani çatı katı olduğu için böyle oluyor bu işler genelde. Babam da yok bir saatte hallederiz ya bu. Bir saatte çatı katı biter mi ya? Şimdi Pamuk, Güneş, ben, Troya. Ee, öyle birkaç tane çekim işimiz var bugün. Onları yapacağız. Sonrasında belki ee, Serhat'ı görmeye gideriz. Karavanist. Onu bakmaya gideriz.
Sonra ikinci Serhat.
Sonra ikinci Serhat var. Allı Turnam, Serhat abimiz. Onu da görmeye gidebiliriz. Bugün birkaç işimiz var. Yani otobüsle alakalı iki günden beri bir şey yapamıyorum ne yazık ki. Çünkü baya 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 işlerimiz var. Onları işin yoluna sokmamız gerekiyor. Ben bir de İlter abi arayayım. B Campers'ı. İyi, hadi görüşürüz. Herkese günaydın. Babam bugün yok. Bir iş almış. Döşeme tahtası. Şu ileride. Ben tekim. O da tek. Diyor ki bana iki gün <laughs> yardım et diyor da iki günlük iş yok ki orada ya. Bayağı bir iş var. Ee, ona yardım edeceğim ama şimdi şu eksiklerimi bir bitireyim, göreyim. Ona göre malzeme almaya giderken babama yardım edeceğim. İşleri bitireceğiz. Şimdi şu sonlandırma işlerini bir bitireyim ben. Bunlar hep birer deneyim aslında. Nasıl yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor? Hangisini daha önce koymam gerekiyor, hangisini daha sonra koymam gerekiyor?
Yok ablacığım. Bu Skyfly'yi oralarnereler ailesinden bir abimiz yolladı. Daha otobüsü yeni aldığımızda yollamıştı bunu. Gerçekten de her şeyi bununla yapıyorum ya. Hemen hemen her şeyi bununla yapıyorum ya. Elim kolum bu benim ya. Enteresan. O kadar takım var ama bu her işimi görüyor. Karkas yapıyorum ki parçayı tutturabilelim. altmışa bir iki santim parçalar. Baba filmciler geldi. İstiyorsan bir mola ver yarım saat kırk dakika. Bu atı yerini de açalım.
Buranın koltuk iskeleti var ya. Ahşap iskeleti.
Dur baba ya, bir döşeyelim şurayı, gözünü seveyim ya.
Yok canım, döşe kayıp. Terazi.
Ha?
Mavi terazi.
Filmci arkadaşlar geldi. Ortalık yine çarşı pazar. Arabanı al, oraya koy, buraya koy. Seni kalbime yazdım mı? Neydi ya? Kalbimde sen mi varsın? Arkadaş, kalbim seninle mi? Seninle kalple mi? Ben seninle kalbim.
Taban yapmak inanın çok zor ya. Şurayı da yaptık mı? Şurayı. Tamamdır. on dokuz nokta yedi. on dokuz nokta yediye elli sekiz. Evet, tam burası. Şöyle bu taraftan da göstereyim. Şöyle daha iyi. Burası tam üç saatimi aldı. Sadece şurası. Gördüğünüz üzere üç saat. Hesabını siz yapın. <laughs> Öyle çok da kolay değil. Şimdi arka tarafa geçelim. Şu yanları falan kapatalım. İlk parçayı taktık. Evet. Şöyle aşağı doğru takacağız. Ama neydi <laughs> baba dizinin ismi? Kalbim
Seni kalbime sakladım.
Seni Kalbime Sakladım dizisinin yemeğinden verdiler bize. Bir öğle yemeği yiyelim. Gerçi akşam yemeğine bağladık ama.
Vermediler. Ben aldım.
Sen mi aldın? Burası da bitti. Şu ara kaldı. Aranın parçası yok. Orayı keseyim. Burası da tamam. Şimdi şu tarafı yapalım.
Babam çay molası dedi. Bitmiş mi? Bitmiş. Hoş geldin Mehmet abi. Özledim be. Neredesin ya?
Vallahi herkes beni soruyor nerede, nerede diye. Ne yapıyorsun, ne var ne yok, iyisin.
Öpmüyorum. <laughs> Ohoho, eli boş gelmez tabii ki ya.
Yumurta da getirecektim ya. Şimdi dedim kırılır mırılır. Beş kapı gittim hiç. Bayağı uğrayamadım.
<laughs> Ben şunu kesip gelene kadar Mehmet abi buraları tertemiz yapmış. Allah razı olsun.
Altı, altını temizledim. Abi kimi zaten
Abi öğlen yemek yiyor herkes. Biz de yemiyoruz.
yapmamış.
Şu yan açı bitti. Bu yan açı bitti. Bu yan taraf bitti. Mehmet abi geldi, Allah'tan biraz hızlandım. Burası da bitti. Burası zaten bitti. Şöyle arka, şöyle bakalım bu tarafa da. Böyle bu taraf bitti. Şu yan tarafta birkaç yer var. Saat de yedi sekiz oldu. O biraz zor Mehmet abi. Ee, yarın komple Mehmet abi de ben de geleceğim diyor. O zaman bir elin nesi var, iki elin sesi var deyip yarın herhalde bütün hepsini sonlandırmış olur.
Kenan abi de montaja gitmezse.
Ha?
Kenan abi diyor montaja gitmezse o da işi güzel tutar.
Kenan abi hayatta gelmez. Ben pamuğuma giderim. Ayna gibi. Pano gibi mi? He, babamın masası dizilerde gözükmeye başladıysa biz parayı bulduk demektir.
Bana bana Duygu, duygusala dönse keşke.
Ne? Günaydın Mehmet abi. Günaydın.
Günaydın, kolay gelsin.
Sana da abi. Ben gelmeden Mehmet abi gelmiş. Bak bak. Dükkanı temizlemiş. Süpürmüş. Yağlamış, bağlamış.
Estağfurullah ya, ne ne.
Mehmet abi benden daha deneyimli. Neden daha deneyimli? Bundan bir yıl önce bir üç yüz iki yaptılar. Ee, Akın abimiz var. Hoş Design diye. Pilot olan Akın abimiz. Zaten bilenler biliyordur üç yüz iki takipçileri. O yaptı ilk bu arabadan ve Mehmet abi işten fırs- işten fırsat buldukça Akın abinin yanında beraber yaptılar.
Çıraklık.
Benden daha deneyimli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi mesela diyor ki biz böyle yaptık, şöyle yaptık. Benim de aklımda fikirler edindiriyor. Şimdi ne yapacağız? Arkadan monte ede ede yapa yapa geleceğiz. Elimiz gücümüz yettiğince bir şeyler yapacağız. Belki Ağustos ayında bitiririz ha Mehmet abi.
İnşallah.
İnşallah. Hadi başlayalım. Telefon mu yanaştıralım?
Fark eden bir şey var mı ki?
Bir, bir ilk bakayım abi. Bir göreyim bir. Yanaştığın zaman.
Başta çizdiğimiz var ya bak.
Hı hı.
Görüyor musun?
kırk iki buçuk geliyor. Yalnız kırk dakikamızı aldı.
O kadar oldu mu ya?
kırk dakika.
Yarım saat falan diye düşünüyorum.
kırk dakikamızı aldı.
O da şeyden dolayı ince ayar, hani kes tekrar biç
Evet, alışırdık ama güzel alışırdık. kırk dakikamızı aldı. O kenarı bir daha böyle tertemiz robüsleriz. Buraya iki santim yaptığımız iyi oldu. on beş milimlik bir tane buraya parça koyalım.
düz olur.
Hı hı. Altı da on beş koyalım. Çünkü burada vida mida atabiliriz karyola için.
Bunun diyordun ya şu parçaya olmazsa onu koyalım. Bu kaç milim?
sekiz milim.
Arkasını şöyle bir törpüleyip yapıştıracağız.
Yok gibi oldu.
Şimdi bununla şuraları çıkaracağım. Çalışıyormuş, ben kapatıyorum. <laughs> Her şey birbirine girdi. Çalışacağım. Videoyu başlatıyorum. Meğersem çalışıyormuş zaten, kapatıyorum. İşi bitiriyorum. İşte anlatamadım bile. Çok sıcak. Çok. İsmet abim nasılsın?
Ya oğlum daha bitiremedim hani gideceğiz ki.
Bitiremedim, gidemedim İsmet abi.
Çocuk olunca araya başka şeyler, öncelikler giriyor.
Nerede İsmet amcam? Az kaldı.
Yarım günde biterdi belki şu girişin olduğu yer. Şuraya ince bir tane mi keselim şu kalınlığa?
Şimdi nereye geldik abi? Buraya mı geldik?
İşte şu üst var ya, şu çıkıntı. Bir işe yaramayan o çıkıntı.
dört nokta yediye elli yedi. İlk önce
İnce mi? Öbür türlü bir dört.
yok, vida atamam ki, yeri koyarsak buraya koyamam. İlk önce bunu atacağım ki şuradan vida atabileyim. Şunu takalım mı?
Hangisini? Yerdekini mi?
İlk önce şunu takalım. Hı? Şurayı da bitirelim. Buranın bir şey yok zaten. Bir tek koyuyoruz değil mi? Ne uğraştım onlarla. seksen iki bir buçuk al.
seksen.
Şöyle. Buradan da alıyoruz.
Şunun ayağına bakalım. Buçuk değil miydi?
Aynı program var değil mi ya? Bana matkap ucu şarjlı o tarafta.
Matkap ucu derken duruyorsan hangisini?
Şimdi şunu bir şu. Ha, olabilir olur. Onu hallederiz. Onu hallederiz. Şimdi kapağımızı açalım abi. Böyle duracak. Bu da içinden çıkardığımız parça. Buna güzel bir mevzu yapıp buraya böyle menteşe yapabiliriz. Bu müdahale edilebilmesi gereken en önemli iki yer. Şurada da bir tane e, yakıt pompasının şamandırasının müdahale yeri var.
Müdahale kapağı var.
Başka yerinden müdahale edemiyorsunuz. Bu tarafta başka hiçbir şeye gerek yok açmaya. Böyle böyle takacağız. Ne yapalım? Silikonlayalım mı? Yok ya, yeter artık. Yok ya, silikonlarız.
Silikonlayalım ya gitsin. Niye?
Bırak, bitirdik işte. Ben biraz kurayım. <laughs> Kayınvalideye gideceğim, biraz kurayım. Çekini yapalım. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Böyle bir şey yaptık. Bakın bakın. Şuraya bak ya. Şu kapağa bak ya. Her şeyi milimetrik görüyor musunuz arkadaşlar? Öyle intizamlı, muntazam, süper bir çalışma yaptık. Sadece burası inanın bir gün sürdü. Sadece burası. Şimdi şurada bir bunu etrafını kaplayacağım. Şunun etrafını kaplayacağım. Nişimizin. Bu koridor koyduk ama monte edemedik. Yani pazartesi, pazartesi günü ya da salı günü
Ya su, sular dolu olsa
Kayığın elektrik tesisatlarını şimdi şöyle bir, sen gördün mü beni burada?
çok güzel bir şekilde başlayacağız. Yani pazartesi salı günü komple bu bitmiş
burada boşken gördüm.
Hani bir torpido yaptık ya direksiyonun bağlı.
olacak inşallah. Sonra da tavan lambesi başlıyor.
Oranın içinden deldik.
Hadi hayırlısı. Ben pomuma giderim.
Onun yanlarında da